Bir numaralı Altay tankımız
İşte gururumuz Altay tankları yerli ve milli.
selamlıyor sizleri.
İşte gururumuz Altay tankları yenilendi ve
Sadece güç paketi değil, güç paketinin diğer yan aksamında da bir dizi sorunla karşılaşmaya başladık. Ki yani bizim e, prototip aşamasında e, sorun görmediğimiz konular eğer sorunsuz devam etseydi biz aslında iki bin on sekizde başlamış olacaktık. Ama bugün o sorunlar teker teker aşağı aşağı bugüne geldik ve başladık.
İşte gururumuz Altay tankları yenilendi ve daha yerli ve daha milli oldu. Şimdi yine dosta güven, düşmana.
Tabii bir dizi yan sistem var. E, gerek transmisyonda gerek motorda, diğer bazı aksamlarda onlar da teker teker e, yerleştirildi ve belirli ilave kabiliyetler de konuldu. Malum aradan geçen sürede, prototipin geliştirilmesi süresinde e, belirli gelişmeler oldu. O günden bugüne de e, teknolojide gelişmeler var. Biz hem o geliştirmeye devam ettik, tankımıza yeni kabiliyetler ilave ettik. Ve bu ilave ettiğimiz kabiliyetleri de yine eski M altmış ve Leopard tanklarımıza bir kısmı uygulamaya başladık.
Altay tankı bütün muharebe koşulları, seyir durumları hepsine, üstün manevra kabiliyetine.
Şimdi e, çok detaylı testler yapılacak. E, firma testlerinin yanında silahlı kuvvetlerin testleri devam edecek. Testler neticesinde seri üretim başlayacak.
Efendim, e, tankları artık kendi imkanlarımızla imal ettiğimize göre ihracatı önünde herhangi bir engel var mı? Bundan sonra ne zaman ihracatı düşünebilir hale geliriz?
Şu anda malumunuz ilk adımımız Kore, Güney Kore güç paketiyle başlıyoruz. Ama yine kendi güç paketimizin de geliştirilmesi ve testleri devam ediyor. Ee, Güney Kore konusunda, ihracat konusunda ne olur? Şu anda net bir şey söyleyemem. Büyük ihtimalle olumlu olur ama tabii daha sonraki aşamada zaten kendi güç paketimizde olacağı için diğer alt sistemlerle beraber önümüzde bir engel kalmayacaktır.
Silahlı Kuvvetleri envanterine dahil edilen Altay tankları birbirinden zorlu testlerden geçecek. Ardından da seri üretime başlayacak.
E, koruma sisteminin birkaç kademesi var. Akkor belirli testleri geçti. Üzerine e, yerleştirmeler devam edecek. Bir e, reaktif koruma sistemimiz var. Bir aktif koruma sistemimiz var. Zırhta çeşitli kabiliyetler ekledik. Yani koruma üç kademe olarak düşünebiliriz. Bir, zırhımızı biraz daha geliştirdik. İki, bir reaktif koruma sistemi ile ilgili bazı çalışmalar var. Üç, aktif koruma sistemi. Bunların hepsi kademe kademe uygulamaları yapıldı. Zaten e, bunun bir kısmından uygulaması e, modernize edilen diğer tanklarımızda yapılmıştı.
Başkanım, Leopard modernizasyonu konusunda bir gelişme var mı acaba?
Var.
Ne zaman?
Adım şu anda ihalesi yapıldı. Adımlar atılıyor.
E, efendim son olarak ben bir soru sormak istiyorum kendi adıma. E, ana muharebe tankında e, bitişi görmeye başladık. Zırhlı muharebe aracı alanında bizimle bekliyor. Modernizasyona ilaveten yeni araçların envantere girişi konusunda özellikle.
Bir dizi yeni araç var. Yani artık e, siz takip ediyor olmanız lazım. Taktik tekerlekli zırhlı araçlar, silah taşıyıcı araçlar, amfibi araçlar. Bunların e, artık e, mayına karşı dayanıklı araçlar, onun küçüğü, büyüğü, daha çevik olanları, daha ağır olanları, yani e, <laughs> saya saya bitmez.